İşte böyle biz birbirimizle didişmekten bunlarla uğraşmaya fırsat vermiyoruz. Bulamıyoruz. Benim sevenlerim kadar da düşmanlarım var. Çok böyle sinirlenirim, öfkelenirim duyduklarımı ama içimde yaşar, geriye atarım. Çünkü uğraşmam gereken başka bir şey var. Enerjimi bana düşmanlık eden Müslümanlarla harcayamam. İslam'a saldırıyorlar arkadaşlar. Sakala saldırıyorlar. Sarığa saldırıyorlar. Yani ben sana şu kadar söyleyeyim. Peygamberine saldırıyorlar. O işin altında bu var. Hocam sakin ol biraz ya. Biraz yumuşak ol diyor, yumuşak. Sen yumuşak ol lan. Ben Eşrefpaşalıyım. Bende yumuşaklık yok. Benim şey hücrelerimde yok yumuşaklık. Ulan her tarafımız yumuşak olsa bile mesele İslam olunca, mesele Kur'an olunca, mesele sünnet-i seniye olunca, peygamber olunca biz hala mı yumuşak olacağız ya? Afgan, Afgan, Afganistan meselesi var ya şimdi dünyada, Türkiye'de değil. Onlarla ilgili eleştiri yapma adı altında, o meseleyi eleştirme adı altında üç beş tane adam seçmişler, bir klip çekmişler. Gördünüz mü bilmiyorum. İsmini ağzımda da söylemeyeceğim yani şimdi. Böyle sakal takmışlar onlara. Çirkin bir vaziyet vermişler yani sakalla da alay etmek. Kot pantolon ayaklarında sarık sarmışlar. Nargile içerken, ayağı kokarken, pilavı böyle eliyle yiyor diye, eliyle yiyor diye bir de o sarıklı sakallı adam elinde cep telefonu, çıplak iki tane mini etekli kızın eteğinin altından görüntü çekiyor. Klip bu. Ve o aslında din düşmanı olan adam eleştiriler gelince diyor ki, kardeşim ben İslam'la alay etmedim diyor. Ben diyor bu Afgan meselesiyle alay ettim. Onu eleştirdim diyor. Ulan arkadaş, sakal Afganlıların özelliği mi? Sarık Afganlıların özelliği mi? Biz kimden öğrendik sarıkla sakalı? Resulullah Aleyhisselam'dan öğrendik. Bugün yüzümüzde yok ya da az var diye ondan sevgimizi mi aldı bizim Allah zannediyor? Sen peygamberin sünnet olan sakalını beş para etmez bir adamın suratına monte ederek kafasına namazda bile yirmi yedi kat derece sevap veren şu sarığı kafasına takıp çırılçıplak bir kadının arkasından nasıl böyle bir haysiyetsizlik yapabiliyorsun? Derdimiz yok mu bizim ya? Ama ben o bana yumuşak ol diyen adamları şöyle çok merak ediyorum. Biri böyle karşısına geçse, ana avrat sövse yahut da malını gasp etmeye çalışsa yahut da o adama dese ki yumuşak ol canım, uyarırken de yumuşak ol. Yumuşak ol böyle. Hamsofilik diyor buna İmam-ı Gazali. Yumuşak ol. Acaba o anasına söven adama yumuşak olabilecek mi? Acaba maaşının üçte birini gasp etmek isteyen adama yumuşak olabilecek mi?
Elektriğe yüzde on zam yapılınca gösterdiğin sertliği gösteremiyorsun peygamber için sen. Yumuşak ol. Allah beni o yumuşaklardan eylemesin yani. Benim öyle bir derdim yok. Yapabileceğim neyse sonuna kadar İslam'ı müdafaa etmek, muhafaza etmek bizim vazifemiz. Hepinizin ha. Tornacı olabilirsin, esnaf olabilirsin, karpuz satıyor olabilirsin, mühendis olabilirsin, milletvekili olabilirsin, bakan olabilirsin, doktor olabilirsin, savcı olabilirsin, hakim olabilirsin. İlk görevin İslam'ı yaşamak ve yaşatmak. Başka yok. Allah kimseye hesap sormayacak. Neden karpuzculuğu yarım yaptın diye. Neden yarım yamalak tornacı oldun diye. Hesap sormayacak kul hakkına girmediysen. Ama niye İslam'ı yaşamadın, yaşatmadın ve bu gördüklerine de sessiz kaldın diye hesabını çatır çatır soracak.